Analiz.
Oo, ablamın işi hiç kolay görünmüyor.
Müsabakalardan anlayacağımız gibi rakibimiz Yaşar Doğu Spor Okulu.
Ha?
Hızın, tekniğin, kontrolün önemli olduğu bu turnuvada tüm sporcular optimum seviyede.
Aa, asıl konumuza dönsem mi artık?
Tamam, tamam.
Rakiplerimizin analizini yapıp müsabakaya hazır çıkacağız. Artık kaybedecek durumda değiliz.
Hı?
Bugünkü engelli koşu yarı finalinde Sevde ve Hatice'nin rakiplerinden biri Sinem.
Mete'den aldığımız bilgilere göre
<laughs> Ben.
rakiplerle ilgili biraz bilgi aldık. Sinem hızlı, kontrollü ve sıkı bir antrenman yaptığı için kolay kolay hata yapmıyor. Sevde ve Hatice'yi zorlayacak bir rakip.
Ancak İpek için aynı durum söz konusu değil.
Ha?
Atlayışları çok zayıf, hızı düşük ve kontrolsüz. Rakibi önüne geçtiği zaman yarıştan düşüyor, motivasyonunu kaybediyor. Bu bizim için büyük bir avantaj.
Bugün en fazla zorlanacak arkadaşlarımızdan biri Fatma. Rakibi oldukça başarılı. Duyduğumuza göre antrenmandaki tüm atışları isabetliymiş.
Benden duydular.
Türkan çevik ve refleksleri kuvvetli bir rakip. Sağ kolundan destek aldığı vuruşlar oldukça sert, soluyla yaptığı atışlar zayıf.
Ben de onun soluna çalışırım o zaman.
Kızlar tenisinde final zamanı. Bahar mı, Türkan mı? Şehir turnuvasından hangisi şampiyonlukla ayrılacak? Az sonra bu sorunun cevabını öğreneceğiz.
Bahar. Hadi Bahar.
Türkan'dan basit hata.
Çok iyi.
on beş sıfır.
on beş mi? Ama daha ilk sayısı. Teniste puanlama sistemi on beş, otuz, kırk şeklindedir. İlk sayıda on beş, ikincisinde otuz, üçüncüsünde kırk puana ulaşırsın ve öndeyken bir sayı daha alırsan oyunu kazanırsın. Altı oyun alan bir seti, iki seti önce alan da maçı kazanır. Bazı turnuvalarda genelde erkekler üç sete ulaşırsa maçı kazanır.
Hadi Bahar, hadi.
kırk sıfır.
Bravo. Harikasın Bahar. Çok iyi.
Harikasın Bahar.
Aferin Bahar, bravo.
İyi Bahar.
Olamaz.
Hadi Bahar, hadi, hadi Bahar, hadi. Hadi. Çok iyi. Hadi, evet Bahar, hadi. Harikasın Bahar.
Evet.
kırk otuz.
Bahar için iki kez şampiyonluk sayısı. Eğer bu sayıyı alırsa setlerde durumu iki sıfır yapacak ve şampiyon olacak.
Hadi, hadi Bahar, hadi. Yapabilirsin Bahar, hadi.
Hadi Bahar.
Evet.
Çok iyi gidiyorsun, hadi.
Çok
Bahar ilk seferinde başaramadı ama durum kırk otuz. Bahar için bir kez daha şampiyonluk sayısı. Aa. Oh. Evet, aferin sana.
Evet. <laughs> Yaşasın.
Evet.
Şampiyon Bahar oluyor.
Sayende iki puan daha aldık.
Şimdi sıra bizde.
iki yüz metre engelli koşu yarı finalinden hepinize merhaba. Sinem ve Hatice güzel çıkış yaptı. Hiç fena değil.
Hadi Hatice, hadi Sevde. Hadi. Başaracaksınız, hadi.
Ancak İpek için aynı durum söz konusu değil. Atlayışları çok zayıf, hızı düşük ve kontrolsüz.
Hadi Hatice, hadi. Evet, harikasın. Evet. Hadi, yapabilirsin, hadi. Hadi.
Sevde son anda rüzgar gibi geldi. Sinem ikinciliğe düştü ama bu ikili finalde de yarışacak. Hatice ve İpek yarı finale veda ediyor. Yanımda Koca Yusuf Spor Okulu'nun yıldızlarından Zeynep var. Evet Zeynep, heyecanlı bir yarıştı. Ne dersin?
Öncelikle ben senin ablanım.
<laughs>
Abla de bana. Yarışa gelecek olursak ikisi de finali hak etti. Her iki turda da farklarını belli ettiler. Final daha heyecanlı olacak.
Evet Zeynep, ablama değerli yorumları için teşekkür ediyoruz.
Hmm.
Artık her dalda yavaş yavaş finallere geliyoruz. İşte onlardan biri daha. Burcu ve Zeynep kızlarda tekvando şampiyonluğu için yerlerini alıyor.
Zeynep hadi. Bu iş sende. Dikkat et.
Üzülme Zeynep.
Dikkatli ol. İyi misin?
Burcu oldukça güçlü ve çevik. Zeynep tutuk başladı.
Hadi Zeynep, ayağa kalk.
Hadi Zeynep, yapabilirsin.
İşte böyle. Woohoo!
Hadi Zeynep, hadi.
Çok iyi.
Hadi Zeynep.
Aferin sana.
Hı?
Evet.
Bu gösterge bozuk. Burcu'ya önce iki sonra üç puan yazıyor. Zeynep'e gelince bir puan. Gidip hocaya söyleyeceğim.
Bozuk değil. Tekvando'da nakavtlar üç, boyna ya da başa atılan tekmeler iki, gövdeye atılan tekmeler bir puan kazandırır. on ikiye ulaşan ya da yedi fark atan sporcu da kazanmış olur.
Hadi Zeynep, hadi.
Burcu bir puan daha alırsa
Hadi.
Hadi Zeynep, hadi.
şampiyon olacak. Artık Zeynep'in aradaki farkı kapatmak için nakavt etmesi gerek.
Evet. Dikkat et.
Ah, oh, oh.
Burcu şampiyon. Zeynep'ten buraya kadar.
Bitti.
Hmm.
Üzülme.
Hmm.
Finale kadar geldin. Gayet iyiydin.
Hem hala öndeyiz.
Benden başka herkesi kazanınca tebrik edip kaybedince teselli ediyorlar.
Sen bu okulun en başarılı öğrencilerinden birisin Sevde. Zamanla bunu herkes fark edecek.
Sporcular hazır. Kazanan okuluna iki puan getirecek. İlk atışı Koca Yusuf Spor Okulu'ndan Fatma yapacak. Nehir'den oldukça başarılı bir atış. Şimdiden yedi puan önde.
Fatma yayı geriyor. Ok fırlatılmaya hazır.
Hı. İnanılmaz! Nehir'den tam isabet.
İki sporcu da oldukça dikkatli. Fark dokuz puan. Fatma'ya aldığı beş puan yetmiyor. Şampiyonluk nehire. İki turnuva puanı da Ruhi Sarıalp Spor Okulu'na gidiyor.
Heyecan.
Hırs.
Rekabet dolu bir günle karşınızdayız.
Çiftler tenis finalini izleyeceğiz. Bir tarafta Bahar ve İbrahim.
Diğer tarafta Yiğit ve Türkan.
Şampiyon olacak müsabakayı kazanan.
Şampiyon olacak müsabakayı kazanan. Resmen sunucu oldum.
Evet. Hadi. Böyle devam edin.
On beş sıfır.
Harikasın.
Yiğit'ten üzücü bir hata.
Hadi Bahar. Evet. Olamaz.
Aa.
Niye böyle oldu ki? Hadi Bahar. Evet.
Hadi Bahar vur.
İşte bu kızım.
On beş on beş.
İşte böyle çocuklar. Dikkatli olun. Çok iyisiniz. Hadi İbrahim.
Bahar backhand vuruşuyla takımına bir sayı daha kazandırıyor.
Bekent mi? O da ne?
Heh, teniste kullanılan bir vuruş stili.
Hı?
İşte böyle.
Hmm. Mete'den inanılmaz hareketler. <laughs>
Aferin İbrahim. İşte bu.
Maçın gidişatını nasıl yorumluyorsun Mete?
<clears throat> Tüm sporcular güzel bir oyun çıkardı. Ancak Bahar ve İbrahim'in daha uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Erkekler finalinde İbrahim Yiğit'e yenilmişti. Motivasyonunu düşürmemesi Koca Yusuf öğrenciler için sevindirici. İkinci sette neler olacağını hep birlikte göreceğiz. <laughs> Oldu mu? Oldu mu? Hey! <laughs>
Aa.
Türkan'dan etkili bir servis. Hey! <laughs> Yiğit'ten mükemmel bir hareket.
Naim Süleymanoğlu'nun ikinci seti kaybetmeye niyeti yok gibi. Acaba kendimize bir isim mi bulsak ne dersin?
E, maçı anlatanların ismi olmaz ki. Olur mu?
Bizim olsun, ne olacak? Meşe nasıl? Mete'nin M'si, Neşe'nin Ş'si.
Nasıl yani? Meşe palamudu gibi mi?
Hmm.
Neşe'nin N'si, Mete'nin M'si nasıl peki? Ne mi?
Ha, Biz en iyisi maçımızı anlatalım. Hem neme lazım aynı kişi sanırlar.
Naim Süleymanoğlu için set sayısı. Alırlarsa ikinci seti kazanacaklar. Ve ikinci setin sahibi Naim Süleymanoğlu oluyor. Durum berabere.
Durum kırk otuz. Naim Süleymanoğlu için şampiyonluk puanı. Türkan vuruyor ve şampiyonluk geliyor.
Ay, olamaz.
Ne oldu Sevde?
Şimdi benim sıram. Çok heyecanlıyım. Ha?
Koşucular yerlerine.
Engelli koşu finali birazdan başlıyor. Sence nasıl bir yarış izleyeceğiz Neşe?
Heyecanlı bir yarış olacağı kesin.
Hı.
Sinem zorlu bir rakip.
Hı.
Hatırlarsanız çeyrek final koşusunu birincilikle bitirmişti.
Hı. Hı hı.
Ancak Sevde de son derece azimli. Yarı finalde son anda Sinem'i geçip birinci olduğunu unutmamak gerek.
Evet.
Kısacası bu yarışta her şey mümkün.
İkisi de güzel bir çıkışla yarışa başlıyor. İlk engeli aştılar. Mücadele kıyasıya devam ediyor. Artık son metreler. Engelleri bir bir aşıyorlar. Ve Sinem yarışı kazanıyor. Sinem önde bitirdi ve şampiyonluğu söküp aldı.
Odaklanamadım. Fazla heyecanlıydım. Ben kaybetmeyeceğim de kim kaybedecek?
Heyecanlı olmak her zaman kaybettirmez ki. Mesela ben eskiden çok hareketli bir çocuktum. Neredeyse her gün vazo kırardım. E, tabii yanlışlıkla.
Hı?
Babam da hem enerjimi atayım hem de kontrollü olayım diye beni tekvandoya yazdırdı. Bir ay boyunca eğitim aldıktan sonra ilk maça çıkacağım gün geldi. O kadar heyecanlıydım ki gece boyu uyuyamadım. Salona gittiğimde karşımda benden daha uzun, daha yapılı bir kız vardı. Ben kızı görünce daha çok heyecanlandım ve heyecanlı olduğum için daha hareketli, daha çevik oldum. Maçı kazandım. Önemli olan heyecanını kontrol edebilmek.
Sanırım haklısın.
Aa.
Nerede bu? Nerede? Hah, işte burada.
Erkekler eskrim finalinin şampiyonu Yiğit olmuştu. Bakalım kızlar finalinde şampiyon kim olacak?
Bahar ripostla rakibinden puan almayı başarıyor.
Hmm, ripost ne?
Rakibin atağını önledikten sonra yapılan karşı atak.
Hmm. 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 Ha? Spor terimleri. <laughs> Durum dört iki. beş iki oluyor. Durum dokuz üç. Aynı anda hata çıktıkları için puanı hata çıkan aldı ve Bahar skoru on üç beş yaptı. Bahar şampiyonluğa bir tuş uzakta.
Sinem'in çok dikkatli olması gerek.
Bahar şampiyon! Hem teniste hem eskrimde Bahar! Bahar! Bahar!
Turnuvanın yıldız isimlerinden olmayı sonuna kadar hak etti. Koca Yusuf Spor Okulu bir şampiyonluk daha alıyor. Tebrikler Koca Yusuf.
Sırada turnuvanın en başarılı isimlerinden olan Alperen ve Hasan'ın karşılaşmasını izleyeceğiz. İkisi de hızlı, ikisi de başarılı, ikisi de gönüllerin şampiyonu.
İstanbul'da yüz metrenin en iyisi saniyeler içinde belli olacak.
Nefes kesen yarış başlıyor. Alperen iyi çıktı. Hasan hızlanıyor. Alperen fişek gibi ilerliyor. Hasan arayı kapamaya çalışıyor. Hasan yaklaşıyor. Son metreler. Alperen önde. Hasan iyice yaklaştı ve...
Kim kazandı?
Sen görebildin mi?
Çok çekişmeli bir yarış seyrettik. Fakat kimin kazandığını öğrenmek için kameradan ağır çekimi izlemeliyiz.
yüz metrenin şampiyonu Alperen. Hasan çok zorladı ama foto finişle kaybetti. Evet sayın spor severler.
Hey! Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.